Evet, buradaki sorumuz da arkadaşlar şunun dikdörtgenlerden kısa kenarına A dersek bakın aynı zamanda şu dikdörtgenin uzun kenarı da 3A'dır. 5 tane dikdörtgen de birbiriyle eş olduğu için o zaman bu uzun kenarı burası 3A. Kısa kenarı A, evet kısa kenarı A'dır diyeceğiz. Aynı zamanda büyük dikdörtgenin ABCD dikdörtgenin şu uzunluğu DC uzunluğu da 3A'dır. Bunun çevresi ise 3A, 3, 2 daha 5A, 5A artı 3A, 8A, 8A'nın 2 katıdır. Bu da 80'e eşitmiş. 80 ile 8 sadeleştirirse 2A eşittir. 10'dan A değerimiz 5'tir. A değeri 5 ise şu bir dikdörtgenin kısa kenarı 5, uzun kenarı da 5, 5, 5, 15 santim olacaktır. Soruda ML uzunluğu 6 olarak verilmiş. ML uzunluğu 6 ise toplam yüksekliğimiz 15 ise dikdörtgenin bir uzun kenarı 15 ise 6'yı çıkarttığımız zaman buraya da 9 santim kalacaktır. Evet, şöyle bir şey çizecek olursak arkadaşlar. Bakın simetrik olarak yerleşmiş burada. K ile L arasındaki uzaklık nedir? Sorumuz bu. Evet, aynı zamanda da bakın şu uzun kenarın 15 olduğunu biliyoruz. 9 ne 15 üçgeni var? 9, 12, 15 üçgeni var. Şu şekli biraz büyüterek çizelim arkadaşlar. Bakın şu şekli biraz büyüterek çizdiğimizde, şurayı da aldığımızda, şu şekilde aldığımızda, evet bu bir ikizkenar üçgendir. Çünkü şu uzunluk şuna eşittir. Bu uzunluk 5, bu uzunluk 5'tir. Şurası 5, şurası da 5'tir. İkizkenarda indirdiğimizde ve tabanı iki eşit parçaya bölecektir. Aynı zamanda şöyle uzattığımız zaman buranın 9, buranın 12, buranın da 15 olduğunu görüyoruz. Buraya alfa 90, teta diyecek olursak burası dikdörtgen olduğu için 90'dır. Teta 90 ise burası alfa, alfa 90 ise burası da teta'dır. 90'ın karşısı 5, 90'ın karşısı 15'tir. O zaman bu üçgen bu üçgenin tam 3 katıdır. 3 katı ise teta'nın karşısı 9 ise teta'nın karşısı 9'un 3'te 1'i yani 3'tür. İkizkenar olduğu için bu uzunluk 3 santimse bu uzunluk da 3 santimdir. O zaman şu uzunluğun tamamı 6 santimdir. O zaman bize sorulan soru nedir? KL uzunluğu nedir? KL uzunluğu için dik kenarlardan biri 9. Bakın burada KL uzunluğu şuna denk düşüyor. Evet, şu uzunluk 9, bu uzunluk da 18'dir. Dik kenarları birbirinin iki katı ise hipotenüs uzunluğu, şu aradığımız uzunluk küçük olan kenarın yani 9'un kök 5 katına eşittir. Cevap da E şıkkıdır.